Evet arkadaşlar, İSG TV'ye hoş geldiniz. 4. bölüm risk değerlendirmesi konusuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu konulardan sonra risk değerlendirmesi nedir? Fiziksel, kimyasal, biyolojik, psikososyal, ergonomik risk etmenlerini inceledikten sonra 4. bölümümüzü de sonlandırmış olacağız. Hemen hızlıca geçelim bakalım. Risk değerlendirmesi nedir? Tanımlar. Bakanlık deyince Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı, kabul edilebilir risk seviyesi dediğimiz zaman yasal yükümlülüklere ve iş yerinin önleme politikasına uygun kayıp veya yaralanma oluşturmayacak risk seviyesini, kanun deyince 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nu, önleme deyince iş yerinde yürütülen işlerin bütün safhalarında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili riskleri ortadan kaldırmak veya azaltmak için planlanan ve alınan tedbirlerin tümünü, ramakkalı olay dediğimizde iş yerinde meydana gelen çalışan, iş yeri ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olduğu halde zarara uğratmayan olayı, risk dediğimiz zaman tehlikeden kaynaklanacak kayıp, yaralanma ya da başka zararlı sonuç meydana gelme ihtimalini, risk değerlendirmesi dediğimiz zaman iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek tehlikelerin belirlenmesi, bu tehlikelerin riske dönüşmesine yol açan faktörler ile tehlikelerden kaynaklanan risklerin analiz edilerek derecelendirilmesi ve kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması amacıyla yapılması gerekli çalışmaları ifade eder arkadaşlar. Tehlike ise iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek çalışanı veya iş yerini etkileyebilecek zarar veya hasar verme potansiyelini ifade eder arkadaşlar. Kabul edilebilir risk seviyesi, ramakkalı olay, risk ve tehlikeyi karıştırmıyoruz arkadaşlar. Risk değerlendirmesi akış şeması, tehlikeleri tanımlama, riskleri belirleme ve analiz etme, risk kontrol tedbirleri alma, dokümantasyon ve risk değerlendirmesinin yenilenmesi şeklinde yukarıdan aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Risk değerlendirmesi ekibi, işveren veya işveren vekili, İş yerinde sağlık ve güvenlik hizmetini yürüten İSG uzmanları ile iş yeri hekimleri, iş yerinde çalışan temsilcileri, iş yerindeki destek elemanları, iş yerindeki bütün birimleri temsil edecek şekilde belirlenen ve iş yerinde yürütülen çalışmalar, mevcut veya muhtemel tehlike kaynakları ile riskler konusunda bilgi sahibi çalışanlardır arkadaşlar. Risk değerlendirmesi çalışmalarında görevlendirilen kişi veya kişiler işveren tarafından sağlanan bilgi ve belgeleri korur ve gizli tutar arkadaşlar. Geçelim. İşveren yükümlülüğü. Çalışma ortamının ve çalışanların sağlık ve güvenliğini sağlama, sürdürme ve geliştirme amacıyla İSG yönünden risk değerlendirmesi yapar veya yaptırır.
Risk değerlendirmesinin gerçekleştirilmiş olması, işverenin iş yerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması yükümlülüğünü ortadan asla kaldırmaz. İhtiyaç duyulduğunda bu ekibe destek olmak üzere iş yeri dışındaki kişi ve kuruluşlardan hizmet alınabilir. Risk değerlendirmesi çalışmalarının koordinasyonu işveren veya işveren tarafından ekip içinden görevlendirilen bir kişi tarafından da sağlanabilir. Risk değerlendirmesi çalışmalarında görevlendirilen kişilerin görevlerini yerine getirmeleri amacıyla araç, gereç, bilgi, belge, mekan ve zaman gibi gerekli bütün ihtiyaçlarını karşılar, görevlerini yürütmeleri sebebiyle hak ve yetkilerini kısıtlayamaz. Büyük kaza önleme politika belgesi veya güvenlik raporu hazırlanması gereken iş yerlerinde risk değerlendirmesi. Büyük kaza önleme politika belgesi veya güvenlik raporu hazırlanan iş yerlerinde bu belge ve raporlarda değerlendirilmiş riskler bu yönetmeliğe göre yapılacak risk değerlendirmesinde dikkate alınır. Birden fazla işveren olması durumunda risk değerlendirmesi çalışmaları. Aynı çalışma alanını birden fazla işverenin paylaşması durumunda yürütülen işler için diğer işverenlerin yürüttüğü işler de göz önünde bulundurularak ayrı ayrı risk değerlendirmesi gerçekleştirilir. İşverenler risk değerlendirmesi çalışmalarını koordinasyon içinde yürütür, birbirlerini ve çalışan temsilcilerini tespit edilen riskler konusunda bilgilendirir. Birden fazla iş yerinin bulunduğu iş merkezleri, iş hanları, sanayi bölgeleri veya siteleri gibi yerlerde iş yerlerinde ayrı ayrı gerçekleştirilen risk değerlendirmesi çalışmalarının koordinasyonu yönetim tarafından yürütülür. Yönetim bu koordinasyonun yürütümünde iş yerlerinde İSG yönünden diğer iş yerlerini etkileyecek tehlikeler hususunda gerekli tedbirleri almaları için ilgili işverenleri uyarır. Bu uyarılara uymayan işverenleri bakanlığa bildirir. Asıl işveren ve alt işveren ilişkisinin bulunduğu iş yerlerinde risk değerlendirmesi. Bir iş yerinde bir veya daha fazla alt işveren bulunması halinde her alt işveren yürüttükleri işlerle ilgili olarak gerekli risk değerlendirmesi çalışmalarını yapar veya yaptırır. Alt işverenlerin risk değerlendirmesi çalışmaları konusunda asıl işverenin sorumluluk alanları ile ilgili ihtiyaç duydukları bilgi ve belgeler asıl işverence sağlanır. Asıl işveren, alt işverenlerce yürütülen risk değerlendirmesi çalışmalarını denetler ve bu konudaki çalışmaları koordine eder. Alt işverenler hazırladıkları risk değerlendirmesinin bir nüshasını asıl işverene verir. Asıl işveren bu risk değerlendirmesi çalışmalarını kendi çalışmasıyla bütünleştirerek risk kontrol tedbirlerinin uygulanıp uygulanmadığını izler, denetler ve uygunsuzlukların giderilmesini sağlar. Geçelim.
Çalışanların bilgilendirilmesi. İş yerinde çalışanlar, çalışan temsilcileri ve başka iş yerlerinden çalışmak üzere gelen çalışanlar ve bunların işverenleri, iş yerinde karşılaşabilecek sağlık ve güvenlik riskleriyle düzeltici ve önleyici tedbirler hakkında bilgilendirilir. Risk değerlendirmesi ve rehberleri. İşverenlere risk değerlendirmesi ile ilgili yükümlülükleri bakımından yardımcı olmak veya yol göstermek amacıyla risk değerlendirmesi rehberleri hazırlanabilir. Rehberler iş yerinde çalışan sayısı ve iş yerinin bulunduğu tehlike sınıfı göz önüne alınarak sektör, meslek veya yapılan işlere özgü olabilir. Kamu kurum veya kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, işçi, işveren veya memur sendikaları ile kamu yararına çalışan sivil toplum kuruluşları faaliyet gösterdikleri sektörde rehber çalışmalarında bulunabilir. Bakanlıkça uygunluğu yönünden değerlendirilerek onaylanan taslaklar bakanlık tarafından sektör, meslek veya yapılan işlere özgü risk değerlendirmesi uygulama rehberleri olarak yayımlanır. Tehlikelerin tanımlanması. Tehlikeler tanımlanırken çalışma ortamı, çalışanlar ve iş yerine ilişkin ilgisine göre asgari olarak aşağıda belirtilen bilgiler toplanır. Tehlikelere ilişkin bilgiler toplanırken aynı üretim, yöntem ve teknikleriyle üretim yapan benzer işyerlerinde meydana gelen iş kazaları ve ortaya çıkan meslek hastalıkları da değerlendirilebilir. Toplanan bilgiler ışığında İSG ile ilgili mevzuatta yer alan hükümler de dikkate alınarak çalışma ortamında bulunan fiziksel, kimyasal, biyolojik, psikososyal, ergonomik ve benzeri tehlike kaynaklarından oluşan veya bunların etkileşimi sonucu ortaya çıkabilecek tehlikeler belirlenir ve kayda alınır. Bu dersimizden sonra bunları açacağız arkadaşlar. Bu belirleme yapılırken aşağıdaki hususlar bu hususlardan etkilenecekler ve ne şekilde etkilenebilecekleri göz önünde bulundurulur. Çalışma ortamında bulunan fiziksel, kimyasal, biyolojik, psikososyal, ergonomik ve benzeri tehlike kaynaklarının neden olduğu tehlikeler ile ilgili iş yerinde daha önce kontrol, ölçüm, inceleme ve araştırma çalışması yapılmamış ise risk değerlendirmesi çalışmalarında kullanılmak üzere bu tehlikelerin nitelik ve niceliklerini ve çalışanların bunlara maruziyet seviyelerini belirlemek amacıyla gerekli bütün kontrol, ölçüm, inceleme ve araştırmalar yapılır arkadaşlar. Geçelim. Risklerin belirlenmesi ve analizi. Tespit edilmiş olan tehlikelerin her biri ayrı ayrı dikkate alınarak bu tehlikelerden kaynaklanacak risklerin hangi sıklıkta oluşabileceği ile bu risklerden kimlerin, nelerin, ne şekilde ve hangi şiddette zarar görebileceği belirlenir. Toplanan bilgi ve veriler ışığında belirlenen riskler, işletmenin faaliyetine ilişkin özellikleri, iş yerindeki tehlike veya tehlikelerin nitelikleri ve iş yerinin kısıtları gibi faktörler ya da ulusal veya uluslararası standartlar esas alınarak seçilen yöntemlerden biri veya birkaçı bir arada kullanılarak analiz edilir. İş yerinde birbirlerinden farklı işlerin yürütüldüğü bölümlerin bulunması halinde birinci ve ikinci fıkralardaki hususlar her bir bölüm için tekrarlanır.
Analizin ayrı ayrı bölümler için yapılması halinde bölümlerin etkileşimleri de dikkate alınarak bir bütün olarak ele alınıp sonuçlanır. Analiz edilen riskler, kontrol tedbirlerine karar verilmek üzere etkilerinin büyüklüğüne ve önemlerine göre en yüksek risk seviyesine sahip olandan başlanarak sıralanır ve yazılı hale getirilir. Risk kontrol tedbirleri alma. Risklerin kontrolünde şu adımlar uygulanır. Planlama, risk kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması, risk kontrol tedbirlerinin uygulanması, uygulamaların izlenmesi. Arkadaşlar, bunların içeriğine girmiyorum. Bunların tanımlarını siz videoyu durdurup okuyun. Hem belki aklınızda daha fazla kalmış olur. Ben de videoyu çok uzatmadan sizi sıkmamış olurum. Güzel bir şekilde anlamış oluruz arkadaşlar. Geçelim. 2. Belirlenen risk için kontrol tedbirlerinin hayata geçirilmesinden sonra yeniden risk seviyesi tespiti yapılır. Yeni seviye kabul edilebilir risk seviyesinin üzerinde ise bu maddedeki adımlar tekrarlanır arkadaşlar. Bunlar eğer kabul edilebilir risk seviyesinin üzerinde ise tekrar başa alınarak tekrarlanır. Geçelim. Gelelim son sayfamıza arkadaşlar. Dokümantasyon. Risk değerlendirmesi asgari aşağıdaki hususları kapsayacak şekilde dokümante edilir. İş yerinin ünvanı, adresi, işverenin adı, gerçekleştirilen kişilerin isim ve ünvanları ile bunlardan İSG uzmanı ve iş yeri hekimi olanların bakanlıkça verilmiş belge ve bilgileri, gerçekleştirildiği tarih ve geçerlilik tarihi, risk değerlendirmesi iş yerindeki farklı bölümler için ayrı ayrı yapılmışsa her birinin adı, belirlenen tehlike kaynakları ile tehlikeler, tespit edilen riskler, risk analizinde kullanılan yöntem veya yöntemler, tespit edilen risklerin önem ve öncelik sırasını da içeren analiz sonuçları, düzeltici ve önleyici kontrol tedbirleri, gerçekleştirilme tarihleri ve sonrasında tespit edilen risk seviyesi arkadaşlar dokümantasyonda olmak zorundadır. Risk değerlendirmesi dokümanının sayfaları numaralandırılarak gerçekleştiren kişiler tarafından her sayfası paraflanıp son sayfası imzalanır ve iş yerinde saklanır arkadaşlar. Risk değerlendirmesi dokümanı elektronik ve benzeri ortamlarda hazırlanıp arşivlenebilir. Risk değerlendirmesinin yenilenmesi. Yapılmış olan risk değerlendirmesi tehlike sınıfına göre çok tehlikeli, tehlikeli ve az tehlikeli iş yerlerinde sırasıyla 2, 4 ve 6 yılda bir yenilenir. Aşağıda belirtilen durumlarda ortaya çıkabilecek yeni risklerin iş yerinin tamamını veya bir bölümünü etkiliyor olması göz önünde bulundurularak risk değerlendirmesi tamamen veya kısmen yenilenir. İş yerinin taşınması veya binalarda değişiklik yapılması, iş yerinde uygulanan teknoloji, kullanılan madde ve ekipmanlarda değişiklikler meydana gelmesi, Üretim yönteminde değişiklikler olması, iş kazası, meslek hastalığı veya ramakkala olay meydana gelmesi durumunda, çalışma ortamına ait sınır değerlere ilişkin bir mevzuat değişikliği olması durumunda, çalışma ortamı ölçümü ve sağlık gözetimi sonuçlarına göre gerekli görülmesi halinde ve iş yerinin dışından kaynaklanan ve iş yerini etkileyebilecek yeni bir tehlikenin ortaya çıkması durumunda risk değerlendirmesi yenilenir arkadaşlar.